Günlük hayatın stresinden ve şehrin karmaşasından uzaklaşmak isteyen insanlar doğal güzelliklerin peşine düşüyor. Huzuru, sessizliği arayan insanların tercih ettiği Çakırlar Orman Korusu aranılan güzelliklerden birisi. Çiçeklerden yayılan o mis kokuyu içine çeken insan yeniden hayat bulur o eşsiz doğal güzellikler içerisinde. Saklı bir cennettir Çakırlar Orman Korusu. Deniz seviyesinden düşük olan Çakırlar Orman Korusu'nda ağaç gövdelerinin sular altında kalması apayrı bir güzellik verir bu eşsiz tabiat harikasına. Kışın göle, yazın yemyeşil bir kır alanına dönüşen Çakırlar Orman Korusu her mevsim ayrı bir güzellikle çıkar insanın karşısına. Dört bir yanı kuş kafesiyle süslenen Çakırlar Korusu'nda kuş sesleri arasında hamakta sallanabilir, 1,5 kilometrelik yürüyüş yollarında unutulmaz resimler çekerek yaşadığınız günü ölümsüzleştirebilirsiniz. Samsun'un meşhur pidesini ustasının elinden yiyebileceğiniz, keyifle çay yudumlayabileceğiniz dinlenme ve oturma yerleri yapılmış korunun dört bir tarafına. Piknik yapmak isteyenler için mesire alanında temiz havayı ciğerlerinize doldurabilir, tenis kortu, basketbol ve futbol sahası ve diğer sosyal donatı alanlarıyla sevdiklerinizle eğlenceli, güzel vakit geçirebilirsiniz.